Kanka adam bilerek aşağı atladı ya.
Direksi konuşmuyor bu arada. Direksi konuşmuyor. Sadece Rahmican gibi anasını satayım. Konuşmuyor, <laughs> sadece vuruyor.
Bartu çıktı mı?
Kanka hayır. Ben internet kafedeyim şimdi. Fazla ses gelir diye mikrofonumu kapatıyorum.
Adam ya bu adam da çok KPC oynuyor.
Gerizekalı Drex'i. Aptal Drex'i.
Eyvallah.
Oğlum Bartu çıktı mı?
Kanka kanka ne olur bak ne olur ne olur sadece ne olur adam sadece.
Tamam geç hadi geç geç. Geç hadi geç.
Al kanka Allah.
Dur pardon. Pardon pardon.
Karga salsana ya.
Ya amına koyayım kanka.
Karga salsana. Karga salsana. Karga sal ha. Al.
Karga burun.
Karga sor.
Ayıp direkt ayıp ya.
Bu önümden gelen kim? Geç. Geç solumdan geç geç.
Di Piedra aktif misin? Di Piedra.
Eyvallah kanka.
Piedra. Amına kodum Piedra'sı.
Ben birini saldım da kim saldım bilmiyorum.
Ya karga geliyor, sıçtık, karga geliyor. Dur şunun arkasına saklanacağım.
Kanka son arabadayım ya. İlk arabadayım pardon.
Ege ne haber? Ananı sikeyim.
Öyle.
Enes'mişim.
Niye vuruyorsun sen? Aptal mısın Wansun?
Kanka.
Beyler bana vuran obezdir.